Bu çemberde ne ve nedeni iç içe anlatmaya çalışacağım. Çünkü ne istediğimi zaten nedenle de ilgilidir baktığınız zaman. Ama önce ben ne istediğimi söyleyeyim size. Çünkü bunları yapıyorsam artık hani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu dünyada kendine güvenen, özgüvenli, kendisini iyi tanıyan, yetisini, gücünü, potansiyelini bir şeyler üretip, bu hizmet olabilir, üretim olabilir, bu dünyaya sunmak. Amacı benim ne istediğim bu. Özgüvenli bir gençlik yaratmak. Peki bunu neden istiyorum sonuçta? Bunu gençlerin bağımsız olmasını, özgür olmalarını istiyorum. Başkalarının tatmin olmalarını istiyorum bunu hayatta. Çünkü ben bu zorluğu çektiğim için sizlerin bunu yaşamasını istemiyorum. Açıkçası bunu neden istediğimi söyleyeyim size. Ben bunu yapabiliyorsam siz de yaparsınız dedirtmek istiyorum. Gerçekten bunu ben yapabiliyorsam, gece gündüz belli ilgi alanımı sizlerle paylaşabiliyorsam, siz de kendi ilgi alanınızı bulup bunları dünyaya sunabilirsiniz. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyorum? Bunu gördüğünüz gibi şu an video ile paylaşarak. Ben arkada kitaplar da yazdım. Belli iki tane kitabım var. Daha bunları yayınlamadım. Ama sizlerle paylaşmayı düşünüyorum bir tanesini. Bir yayın eviyle anlaştım ama sonra vazgeçtim ben. Artı sosyal medyada yaptıklarımı paylaşarak, yani bu kitleye daha fazla ulaşarak bunu bu şekilde gerçekleştirmek. Yani belli stratejiler kurarak, işte vererek mesela. Bunlar bir strateji. Daha fazla kitleye ulaşmak. Bu da benim nasılım. Ne, neden istiyorum? Bunu nasıl yapacağım? Bu üç çizgi arasında, ama neden istediğiniz burada daha önemli. Çünkü şöyle söyleyeyim dostlar. Nietzsche'nin bir lafı var. Nedeni olan zorluğa nasıla katlanır daha doğrusu. Çünkü hayat düz bir çizgi değil. İnişli çıkışlı engeller var. Onun üstünden atlayacağız. Atlamadık yandan geçeceğiz. Yandan geçemedik öbür taraftan. Ondan geçemedik alt taraftan kazacağız. Bir şekilde geçeceğiz ama. O gücü bize sağlayan da neden dostlar. Ben size yaşadığım bir tecrübeyi anlatayım. Bir firmada depo sorumlusuydum. Depo sorumlusu tam değildim ama bir müdürümüz vardı. Müdürümüz bizi aldı. Dedi ki ürünleri şuraya, şu rafa koyun, şuraya rafa koyun, şunu alın, burayı temizleyin, şurayı edin. İnanır mısınız? O kadar anlamsız bir iş geldi ki bana. Ya belli bir şeyden sonra sorma gereği duydum. Ya niye yapıyoruz bunu? Tamam güzel, işte belli kategoriye göre sıralıyoruz. Tamam, niye yapıyoruz? Tamam, bunu çabuk bulmak için olabilir bir anlamı ama o gün meğerse şey gelecekmiş, denetçiler depoyu. O yüzden hem temiz